Bunda da <laughs> renk oluyor ama.
Yakışmış buna da. İşin kötü tarafı yakışıyor da yani kıyafetlere.
<laughs>
Peki nereye gidiyorsun?
Ben teras partisine gidiyorum, kokteyl tarzında.
Hı hı.
Öyle.
Peki gel bakalım. Neredeyiz?
Neredeyiz? Orasının adı neydi? Pera'da.
Ha, Pera. Pera'da teras partisi kokteyl tarzında bir geceye katılacak Tuğçe.
Ayakkabını çok yumuşak buldum. Yani üst tarafın daha sert duruyor. Daha sert bir çanta ayakkabı giymeliydin bence. Sırf kemerle çanta uyuyor diye de onu almamalıydın. Daha klasik duruyor. Onu beğenmedim. Yoksa üstün fena durmuyor. Saçını falan beğendim. Ama çok çok iyi değil. Yani daha sert bir şey giymeliydin. Bot giymeliydin. Ayakkabı olmamalıydı bence.
Peki Tuğçe.
Ayşegül. Cevap verecek miydin? Pardon. Bir şey söylemeyeceksin. Ayşegül.
Ben de yani baktığım zaman çok başarılı bir şey göremiyorum. Altına belki bir buti giyebilirdin, süet buti. Neden gülüyorsun?
Yani senin başarılı bulmanı zaten beklemiyorum Ayşegül.
Tam bu benim fikrim. Alaycı bir şekilde gülme o zaman. Baktığım...
Sen göz devirirken göz deviriyorsun da ben niye gülemiyorum alaycı bir şekilde?
Sana mı devirdim? Sana devirdiğim zaman söyle o zaman, dikkat ederim.
Devirdiğin zamanlar oldu. Sen bir daha dikkat edersen sevinirim o zaman Ayşegül.
Bence süet bir buti giyseydin daha iyi olabilirdi. Elindeki o altın bilezikler zaten ne alaka yani? Parantez içinde ne alaka? Vintage çanta da bence çok gereksiz olmuş. Başarısız bir kombin.
Senin üzerindekilerle zaten şu söylediklerini bir araya getirmek pek mümkün değil.
Onu ben geçtiğimde jüri bana yorumlayacak. En azından senin söylemen de beni çok etkilemiyor yani.
Nazlı.
Ben etekle o gömleği kombinlemeni sevdim. Sadece takıların uymamış. Saçın da çok güzel olmuş. Çanta ve ayakkabıyı beğenmedim, uyduramadım. Daha farklı bir ayakkabı giyebilirdin. Çok yumuşak kalmış Tuğçe'nin dediği gibi. Ama o ikisini kombinlemeni sevdim.
Nihal.
Eteğin, kemerin ve gömleğin harika olmuş. Hatta bu üzgün suratı <laughs> almasan da taksaymışsın yani. Ama bu bileklerindekilere anlam veremedim. Hele buradan böyle çok kötü duruyor. Düğünlük falan duruyor. Gözlüğün güzel. Onun dışında ayakkabıların da sırıtmıyor, olmuş. Çantanı beğenemedim.
Daha küçük bir şey aradım aslında da bunu bir anda çok uydurdum. O yüzden. Evet.
Bana üstündekilere göre daha klasik gibi geldi.
Belki şunun sapı birazcık kısa olabilirdi diye düşündüm ama o da tabii şu an benim elimde değil.
O zaman ihtimaller üzerine konuşmayalım. Özden.
Ezgi seni beğendim mi beğenmedim mi bilemedim. Yani buradan altın aslında güzel duruyor. Üzerinde şifon bir gömlek olsa çok güzel olurdu.
Yani ya da eteğin olmayacaktı.
Çok klasik.
Hani kot gömleğin olacaktı. Altında bordo çam bir etek isterdim. Renk uyumun çok güzel olmuş. Ama bir yerinde bir uyumsuzluk var. Tam kestiremiyorum. Çantanı çok beğendim. Saçların çok güzel olmuş ama saç boyunu birazcık kısaltsan evet daha hani cool duracak.
Uzun değil mi? Evet, kısaltacağım.
Çünkü bu saçın kızı olmadığını düşünüyorum. Senle benim karakterimi birazcık benzetiyorum duruşumuzu.
Aha. <laughs> Yok zaten kısa saça çok daha fazla model uygulayabiliyordum garip bir şekilde ama uzun saça uygulayamıyorum.
Haha.
Kestireceğim zaten ama onun öncesinde bir yapmak istediğim model var ilk önce.
Birazcık bir kestirsen daha cool görüneceğini düşünüyorum. Böyle güzelle, yani kötü değilsin. Güzel de orta arası.
Maria.
Teşekkür ederim.
Ben kombini beğendim. Ayakkabılarını sevmedim. Bir de kombin güzel ama sana yakıştıramadım. Bacakların bir garip durmuş. Omuzların çok geniş duruyor şu anda. Yakıştıramadım. Ama kombinin güzel.
Ezgi'cim hazırsan geçebilirsin. Bol şans.
Hazırım tabii ki. Teşekkür.
Ezgi Ünal, gömlek 10 TL, ayakkabı 50 TL, etek 50 TL, çanta 20 TL, aksesuar 50 TL.
Hoş geldin Ezgi Ünal.
Hoş bulduk.
Bir aslında yapmaya çalıştığın şey güzel. Hani o pullu eteğin üstüne o jean gömleği giyerek snobe etmişsin Nur'un deyişiyle. Kemerin de güzel fakat ayakkabın
Çizme mi?
daha bot, böyle kalın topuklu, kemerinin renginde olabilirdi. Ten rengi olabilirdi. Hatta <clears throat> böyle pırıltılı bir bot bile olabilirdi. Eteğe gönderme olurdu. Aksesuarlarını sevmedim. Çantan güzel ama bu styling'in parçası değil. Ne kadar vermişsin? Retro çanta değil mi? Daha önce taktın Daha önce taktın mı sen onu?
Bunu pazardan almıştım. Yok bu o değil, bu başka. Bir tane daha vardı bunun gibi.
20 lira vermişsin. Bakayım, çok güzel çanta.
Getireyim mi?
Yo, oradan hani çevir görelim. Çok güzel. Ama dediğim gibi bu styling'in çantası değil. Ama çok başarılı fiyatlar. Beğendim. Dediğim gibi ayakkabın ve aksesuarın hariç beni rahatsız eden bir şey yok. <clears throat> Ama öldüm mü diye sorarsan hayır.
Teşekkür ederim.
Evet.
80 bebeğim.
180. Çok iyi fiyatlar. Ne söyleyeyim ki? Söylenecek her şey söylendi şimdiden. O ters köşeler çok güzel, severim. Ayakkabı olmamış. Çanta hiç olmamış. Yani olacak gibi değil. Ama Saçın güzel, yakışıyor sana.
Teşekkür ederim.
Etek ne kadar ucuz ya, inanamıyorum yani.
Ben kumaşını daha önce almıştım. Diktirdim. O yüzden birazcık ucuza denk geldi.
Ay aferin, ne kadar iyi yapmışsın. Ayol onu ne olacak, elde teyelli giyersin. Sen de. Sanki bir şey yapmışsın. Ay kaldıramıyorum. Ay.
5 mi?
Ay, zaten yanlış yazmış. Ay,
Şaşırdım.
hep senin yüzünden.
Ay canım benim, ben yoksam seni kontrol etmek için neler olur burada?
Akşam akşam sinirlerimi bozma benim.
Ay.
Ay, ay barok ya. Ah, ah.
Teşekkür ederim.
6 diyorum.
Ezgi. Etek rengin harika. En sevdiğim payet bu benim için renk olarak. 10 TL gömlek.
Evet, ihracat fazlası. Hatta düğmeleri yok yani.
Ama süper böyle bir katmışsın. Yani o düğmeler olmadığını çok çok cool duruyor. Daha iyi duruyor. Kemer, gömlek, payet harika. Çok beğendim. O ters koşe. Ayakkabı olabilir, olmayabilir. Tabii ki çok daha güçlü, daha güzel ayakkabı, daha uygun ayakkabı giyebilirdin ama 180 TL bu tarzını yarattın. Hakikaten bence de çok çok başarılı.
Teşekkür ederim.
Çanta başka renk isterdim ben. O çanta aynı kahve kahve olmasaydı böyle haki yeşil bile olabilir. Ben sana bugün hem de kombin hem de ekonomik olarak çok güzel taşıdın.
Teşekkür ederim.
6 veriyorum.
Bu arada getiriyorum hemen reçelini.
Nerede gül reçeli? <laughs> Trabzonlu biri yok mu? O da tereyağı getirseydi.
Ben getiririm.
Öyle mi?
Tabii.
Ay ilk hediyemizi aldık.
Ay çok şükür.
Çok teşekkür ederim.
Geldi.
Isparta mı?
Evet.
Isparta'ya buradan sevgiler.
İstediğiniz şekerlerle yapıldı.
Oo süper.
Teşekkürler Isparta.
Ezgi'cim yerine
Kısmetimizi açtı.
Evet.
geçebilirsin. Emel Özkızıltaş podyumda.